Bu bölümde verilecek desteğin başvuru sahibinin gerçek ihtiyacıyla uygun olup olmadığını nasıl anlarsınız? Gazetecilik mesleğini sürdürmeniz, haber platformunuzun çalışmalarını iyileştirmeniz ya da örgütünüzün kapasitesini arttırarak sivil toplumdaki medya çalışmalarına katkı sunmak için öncelikli ihtiyaçlarınız neler? Bunu bir sonraki bölümde stratejik planlamanızı hazırlarken ortaya koymanız başvuru programlarına, başvuru formunu hazırlamanızı kolaylaştıracaktır. Herhangi bir finansmana başvuru yapmadan önce o finansmana gerçekten ihtiyacınız olup olmadığını ya da sunacağınız projenin amaç ve faaliyetlerinin sizin öncelikli hedefleriniz arasında olup olmadığını tespit etmeniz gerekir. Bir finansal desteğin uygulama aşamasında belli yükümlülükleri olduğunu unutmayın. Çünkü alacağınız desteğin gerçek ihtiyacınıza yönelik olması, asıl hedeflerinizin gerçekleştirilmesine katkı sağlaması ve yapacağınız işleri kolaylaştırması gerekir. Aksi durumda finansmanın getirdiği iş yükü kendi işlerinizin önüne geçebilir ve yapacağınız temel işi, yani gazetecilik çalışmalarınızı ve buna yönelik planlamalarınızı ikinci plana atmanıza sebep olabilir. Herhangi bir desteğe başvuru yapmadan önce belli sorulara yanıt vermenizi bekliyoruz. Yani sizin gerçek ihtiyaçlarınızı nasıl tespit etmeniz gerektiğini bu bölümde sizlere vereceğimiz sorularla ortaya koyabilirsiniz. Özetle bir desteğe başvuru yapmadan önce ihtiyaçlarınızı net bir şekilde ortaya koyarak, başvuru rehberini inceleyerek desteğin sizin ihtiyaçlarınızı karşılayıp karşılamadığını çok doğru bir şekilde karar verebilirsiniz.